Selamlar millet, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas'ın son attığı birkaç story hakkında konuşacağız. Ama başlamadan önce hedefimiz 2500 abone, o yüzden içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Sırrı Süreyya Önder hayatını kaybetti. Bu adamın kim olduğunu muhtemelen pek çoğunuz biliyorsunuzdur fakat yine de anlatmam gerekirse kendisi 7 Temmuz 1962 doğumlu bir film yönetmeni olmanın yanı sıra DEM Parti İstanbul Milletvekilliği ve TBMM Başkan Vekilliği yapmış bir adam. Buraya kadar DEM Parti meselesi haricinde bir sorun yok. Asıl sorun bu adamın kelimenin tam anlamıyla bir terör sempatizanı olması. Terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'la ve Selahattin Demirtaş'la fotoğrafları olmasını geçtim. Bildiğiniz Apo benim babam şeklinde açıklamaları olan iğrenç bir tip. Ülkemizin şehitleriyle alay etmesi de cabası. Söz konusu olan bu adam dün hayata veda etti. Ateşi bol olsun yani, ne diyeyim. Hak ediyor. Kimsenin de yorumlarda böyle bir insanı savunacağını zannetmiyorum. Ama bu insan hakkında mekanı cennet olsun, ne iyi insandı, ne büyük insandı gibi yorumlar yapan iki yüzlü ünlülerden gerçekten tiksiniyorum. Bir sürü var böyle. Story atan, sonra story'si silinenler vesaire de var. Hatta İbrahim Tatlıses sağ olsun direkt adamın cenazesine falan gitmiş. Yani ne diyebilirim ki? Ünlülerimiz bazen bilinçli, duyarlı olacaklar diye kimleri iyi gösterdiklerini, kimleri rahmetli andıklarını fark edemiyorlar. Bu da garip görüntülerle karşılaşmamıza neden oluyor. Aşırı can sıkıcı bir durum olduğu kesin. Ama bunlardan bir tanesi var ki hem ekrandaki bu adamla alakalı ne ideolojisini bilirim, ne siyasi kimliğini. Bildiğim tek şey zeki, ılımlı ve nüktedan kişiliği. Mekanı cennet olsun şeklinde bir story atıyor. Hem de doğal olarak kitlesinden linç gelince ben adamın siyasi tarafıyla ilgilenmiyorum, ben sanatçı tarafıyla, senarist tarafıyla ilgileniyorum tarzında saçma açıklamalar yapıyor. Bu kişi maalesef Aykut Elmas. Ha yanlış anlaşılma olmasın, ben Aykut abiyi çok severim. Karşıma bir videosu çıktığında sonuna kadar izlemeden duramam. Hem de asla. Duramıyorum yani, adam işini iyi yapıyor çünkü. Ama elbette her insanın hataları olur ve bu seviyede bir hatanın konuşulması gerektiğine inanıyorum. Aykut Elmas'ın bu paylaşımı kötü niyetle yaptığını düşünmüyorum. Zaten sonrasında gerçekten büyük tepki almış olacak ki birkaç story daha atarak bu olayın üstüne konuşma ve derdini anlatma gereği duymuş. Gelin size storyleri göstereyim ve üzerine konuşalım.
Ya ilk 3 story silinmiş, ben yeni fark ettim. Galiba şikayetten falan herhalde. Mesajlara girince şikayetten oldu çünkü ana avrat kaynıyor her taraf. Olabilir. Dediğim gibi bokunu çıkartmadan eleştirebilirsiniz. İtirazım yok. Ben insanları tek bir şey, tek bir olarak görmüyorum böyle. Onlar hepimiz birçok yönüyle sevilip sevilmiyoruz ya. Tıpkı şu anda olduğu gibi bana karşı. Ben de Sırrı Süreyya'nın sadece sinemacık, oyunculuk, senaristlik tarafını takip ettim ve bu yönünü çok sevdim. Yani çok zekice, acayip lafı gediğine koyan bir adam ya benim gözümde. Çok iyi şakalar yapabilen bir adam. Diğer yönüyle hiç ilgilenmedim. İlgimi çekmediği için de bilmiyorum. Ne demiştir, ne yapmıştır, kime ne demiştir. Siyasetiyle ilgilenmem, politikayla ben ilgilenmem arkadaşlar. Dönek işidir bunlar benim gözümde. Dönek işlerde de ben çok dönek olmadığım için anlamam, orada olmak istemem. Bunun dışında çok başarılı bir insandı. Mekanı cennet olsun. Yani sonuçta hepimizin hayatta hoşlandığı insan modelleri var. Bu hoşlantıdan kastım hani cinsel arzu çekim değil.
Arkadaşlık ederken, hayatımızı alırken dost anlamında ya da beğeni anlamında bir yönünü seviyoruz onların yani. Hepsini kabul etmek zorunda değiliz. Ben şahsen iyi hikaye anlatan insanları çok severim. Zor bir şeydir çünkü hikayeyi karşı tarafa geçirmek, ona yaşatmak, orada hissiyatı vermek çok zeki işlerdir. Böyle adamları, böyle kadınları ya da yani insanları çok severim. Hayatımda da hep böyle insanları çok takdir ederim. Çok özenirim yani böyle insanlara. Başka boktan yönleri olabilir. Onu da sevmeyi veririm. Yani çok zor bir şey değil. Bir şeyini sevmiyorum diye komple niye nefret edeyim? Bir şeyini seviyorum diye nüfusuma niye geçireyim? Benim kafam böyle çalışıyor. Yani umarım siz seversiniz.
Tamam, çok da öyle kabul edilemeyecek bir açıklama değil. Ben işin siyasi tarafıyla ilgilenmiyorum. Ben sanatçılığına bakıyorum, yaptığı filmlere bakıyorum. Dediğim gibi olabilir. Ama konu bu adam olunca olmaz. Bakın bu adam Apo'ya baba diyen adam. Şehit aileleriyle alay eden yine bu adam. Üstelik senin sadece Instagram'da 8 milyona yakın takipçin var abicim. Gözünü seveyim, bir paylaşım yapmadan veya birini güzellemeden önce nasıl biri olduğuna bakman, dikkat etmen senin için çok ama çok önemli bir şey. Lütfen biraz daha hassas olun bazı konularda paylaşım yaparken. Ne hakkında paylaşım yaptığınızı biraz daha okuyup araştırın. Bunu sadece Aykut Elmas özelinde düşünmeyelim. Bütün ünlülerin kimlerle yakın olduklarına, nasıl paylaşımlar yaptıklarına dikkat etmeleri şart. Bunu yapmak zorundalar. Ne kadar büyük kitlelere hitap ettiklerini biliyorsunuz zaten. Aykut Elmas'ı benim büyük babaannem bile tanıyor lan. Açıp önüne koysanız izler. 7'den 70'e herkesin tanıyıp bildiği isimlerin böyle hatalar yapmamaları çok önemli. Yoksa normal olarak sert tepkiler gelir. Kendimden örnek verecek olursam bu ses kaydını aldığım an itibariyle 2314 aboneye sahip olan birisiyim ben. Ve eğer ben bu hatayı yapsaydım belki yine bir tepki alırdım ama çıkıp bilmiyorum özür dilerim dediğimde de bir nebze daha kabul edilebilir olurdu, orası kesin. Ama aynı hatayı milyonlarca insana hitap eden ünlülerimiz yaptığı zaman doğal olarak çok fazla insanın gözüne batıyor ve çok fazla tepki alıyor. Ek olarak Jahrein de konuyla ilgili konuştuğu sırada o kadar linç yorumunun arasında illaki birkaç tane durumu anlatan insan çıkmıştır gibi bir şey demişti ve ben buna da hak veriyorum açıkçası. Herkes aa bu vatan haini asalım bunu falan moduna girmemiştir diye düşünüyorum. İlla birileri çıkıp abi bak sen bu adamı paylaşmışsın da bu adam şöyle şöyle biri falan demiştir yani. Sırrı Süreyya Önder'i sanatçılığı açısından seviyor olabilirsin. Emin ol normalde kişilik olarak rezalet biri olsa bile insanlar sen bu açıklamayı yaptıktan sonra sana hak verirlerdi. Ama senin ben seviyorum, siyasi tarafına bakmıyorum, yaptığı işlere bakıyorum dediğin adam bayağı bildiğin terör örgütü lideriyle fotoğraflar çekilmiş bir adam. Şimdi sen böyle bir adam hakkında ben siyasi tarafıyla ilgilenmiyorum şeklinde bir yorum yaparsan insanlar tabii ki de sinirlenip tepki gösterirler ve açıkçası bu tepkide sonuna kadar haklı olurlar. O yüzden lütfen birazcık dikkat ettikten ve araştırma yaptıktan sonra böyle paylaşımlar yapalım ki hem sevenlerimizle ters düşüp imajımızı lekelemeyelim hem de yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermeyelim. Dediğim gibi Aykut Elmas'ı çok severim ancak bu konunun konuşulması gerekiyordu. Ve yalan yok, biraz da içimi dökmesem kendimi rahat hissetmezdim. O yüzden bu videoyu da burada bitiriyorum. Son olarak katıl üyelerimize buradan sonsuz teşekkürler ve sonraki videoda görüşmek üzere.